Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Az önce yaklaşık 5-6 saat önce Türkiye'de ilk kez yaptığımız video ile örnek gösterebilecek bir banka promosyon ihalesi yapılmış. Hangi kurum? Emniyet Genel Müdürlüğü. Nasıl yapmış? Arkadaşlar adamlar düşünmüş taşınmış, demiş ki bu ülkede enflasyon var. Biz bu banka promosyon ihalesini yapıyoruz. Vakıfbank almış Emniyet Genel Müdürlüğü'nde. Polisler Vakıfbank'tan alıyor maaşlar arkadaşlar. Ama adamlar en başında düşünmüş, demiş ki bu ülkede enflasyon var. Biz bu maaş promosyonunu memur maaş zammına göre endeksleyeceğiz. 10 numara 4 dörtlük bir promosyon olmuş. Ben daha önce hiç duymamıştım promosyon ihalelerinin memur maaşlarına endekslendiğini arkadaşlar. Emniyet Genel Müdürlüğü dün açıklama yaptı. Onu videolaştırmıştık. Ve diyor ki Emniyet Genel Müdürlüğü arkadaşlar, biz zaten zamanında banka promosyon ihalesini sabit tutmadık. Her 6 ayda bir memur maaşına gelen zamlar oranında promosyona zam gelecek otomatikman Vakıfbank'ın aldığı ihaleye göre. O yüzden biz feshetmiyoruz diye açıklama yaptı arkadaşlar. İşte buradan bütün sendikalara, bütün kurumlara seslenelim. Bundan sonra yapacağınız banka promosyon ihalelerini 6 ayda bir zam gelen memur maaşlarına ya da işçi maaşlarına endeksleyin ve artık böyle kuşa dönmesin bu maaş promosyonları. Evet, Van İl Sağlık Müdürlüğü, Siirt İl Sağlık Müdürlüğü, Karaman İl Sağlık Müdürlüğü banka promosyon ihalesini tek taraflı feshederek yeni ihale sürecini başlattı arkadaşlar. Türkiye genelindeki İl Sağlık Müdürlüklerine çağrımızdır. İşçiler adına yakışır bir şekilde aynı tutumu sizlerden de bekliyoruz. Sadece İl Sağlık Müdürlükleri değil, İl Milli Eğitim Müdürlükleri gibi bütün kurumlarda, Gençlik ve Spor Bakanlığı gibi kurumlarda, yani 3-5 ay önce ya da bir sene önce yapılan ve şu an oldukça düşük kalan bütün kurumlarda maaş promosyonları, banka promosyonları iptal edilsin ve yeniden yapılsın diye bu çağrımızı yineliyoruz ve altını çiziyoruz. Artık bundan böyle yapacağınız banka promosyonlarını ya işçi maaş zamlarına göre indeksleyin ya memur maaşlarına 6 ayda bir memur maaşlarına gelen zamlara indeksleyin. Bakın Emniyet Genel Müdürlüğü bunu zamanında yapmış ve artık biz feshetmeyiz diyor. Zaten memur maaşına gelen zam oranında banka promosyonu 6 ayda bir güncelleniyor diyor arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bunu da bu videoda sizlere belirtmek istedik. Tekrar söyleyip videoyu bitiriyorum. Bütün sendikalara, bütün kurumlara sesleniyoruz. Bundan sonra yapacağınız banka promosyon ihalelerini 6 ayda bir zam gelen işçi ya da memur maaşlarına indeksleyin. Ona göre otomatikman artsın deyip videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar.